Üslü sayılar birinci testteyiz. Ne demiş? A eşittir bir, B eşittir eksi iki için A eksi B üzeri A eksi B ifadesi kaça eşittir diye sormuş. Sakın bu ifadeyi A eksi B üssü A eksi B olarak düşünmeyin. Bunun farklı örneklerini daha önce de yaptık. Böyle düşünürseniz büyük Alman düşünüre doğru gidersiniz. O yüzden hemen ifademizi yazalım. A eksi B üssü A eksi B. A yerine ne demiş? bir demiş. bir eksi B yerine eksi iki demiş. Üste bir eksi eksi iki olur. Buradan eşittir bir eksi eksi iki üssü üç olur. Buradan da bir eksi eksi sekiz olur. Buradan da cevabımız dokuz bulunur. İkinci sorumuzda iki üzeri m eşittir otuz iki, beş üzeri n eşittir yüz yirmi beş olduğuna göre m artı n bölü n oranı kaça eşittir diye sormuş. Hemen iki üzeri m eşittir otuz iki ise iki üzeri m eşittir iki üzeri beştir. M de buradan beş bulunur. beş üzeri n eşittir yüz yirmi beş ise beş üzeri n eşittir beş üzeri üçtür. N de buradan üç bulunur. İfademiz m artı n bölü neydi? Değerlerimizi yerine yazalım. M yerine beş, N yerine üçü yazdığımızda ne olur? Cevabımız sekiz bölü üç bulunur. Üçüncü sorumuzda x ve y birer pozitif tam sayıdır demiş ve x üzeri y artı x üzeri y artı x üzeri y artı x üzeri y eşittir yirmi sekiz olduğuna göre x artı y toplamının sonucu kaçtır diye sormuş. Hemen ifademizi yazalım. X üssü y artı x üssü y artı x üssü y artı x üssü y eşittir yirmi sekiz. Burada dört tane x üssü y var. O zaman dört çarpı x üssü y eşittir yirmi sekizdir. Buradan x üssü y eşittir yedi bulunur.
Buradan x eşittir yedi, y eşittir birdir. Bunların toplamını sorduğu için de cevabımız sekiz bulunur. Dördüncü soruda iki üzeri m artı iki üzeri m artı bir artı iki üzeri m artı iki eşittir yirmi sekiz eşitliğini sağlayan m değeri kaçtır diye sormuş. Hemen ifademizi yazalım. iki üzeri m artı iki üzeri m artı iki, iki çarpı iki üzeri m şeklinde yazıyorum. Artı iki üzeri m artı ikiyi de iki üzeri iki çarpı iki üzeri m'den dört çarpı iki üzeri m şeklinde yazıyorum. Eşittir ne demiş? yirmi sekiz. Sonra iki üzeri m parantezini alıyorum. Buradan bir artı iki artı dört gelir. Parantezi kapıyorum. Eşittir yirmi sekiz. Buradan iki üzeri m çarpı yedi eşittir yirmi sekiz olur. Her tarafı yediye böldüğümüzde iki üzeri m eşittir dörttür. Buradan iki üzeri m eşittir iki üzeri ikidir. Buradan da m eşittir iki bulunur. Beşinci soruda iki üzeri x artı on artı iki üzeri x artı sekiz eksi iki üzeri x artı yedi eşittir yetmiş iki olduğuna göre üç x eksi beş kaçtır diye sormuş. Hemen ifademizi üssü en küçük olan iki üzeri x artı yedi parantezine aldığımda burada iki üzeri üç, iki üzeri x artı sekizde iki üzeri bir ve eksi iki üzeri x artı yedide de bir kalır. Parantezi kapatıyorum. Eşittir yetmiş iki. Buradan iki üzeri x artı yedi çarpı bunları topladığımda dokuz gelir. Eşittir yetmiş ikidir. Her tarafı dokuza böldüğümüzde yan tarafa devam ediyorum. iki üzeri x artı yedi eşittir sekiz bulunur. Buradan iki üzeri x artı yedi eşittir sekiz, iki üzeri üç olduğundan üstler birbirine eşittir. O zaman x artı yedi eşittir üçtür. Buradan x eşittir eksi dört bulunur. Bize üç x eksi beşi sormuş. Artık x'i bulduğumuza göre eksi dördü yerine yazabiliriz. O zaman üç çarpı eksi dört eksi beş olur ifademiz. Buradan da cevabımız eksi on yedi bulunur.
Altıncı soruda beş üzeri a artı beş üzeri a eksi bir artı beş üzeri a artı bir eşittir altmış iki olduğuna göre beş üzeri a eksi bir ifadesinin değeri kaç olur diye sormuş. beş üzeri a eksi bir bakın yukarıda ifadenin içinde var. O zaman tüm ifadeyi beş üzeri a eksi bir parantezine alırsam burada ne olur? beş üzeri bir kalır artı burada bir, arada artı var. Burada da beş üzeri iki kalır. Eşittir kaç demiş? altmış iki demiş. Buradan beş üzeri a eksi bir parantez içi ne olur? otuz bir eşittir altmış ikidir. Buradan her tarafı otuz bire böldüğümüzde beş üzeri a eksi bir eşittir iki bulunur. Yedinci soruda iki üzeri x artı iki eksi iki çarpı iki üzeri x artı iki üzeri x eşittir yirmi dört eşitliğini sağlayan x kaçtır diye sormuş. Burada şimdi şöyle bir şey yapalım. Evet, iki üzeri x artı iki eksi iki çarpı iki üzeri x artı iki üzeri x eşittir yirmi dördü yazdık. Şunu açık bir şekilde yazayım. Aşağıda iki üzeri x çarpı iki üzeri iki. iki üzeri iki nedir? dörttür. Eksi iki çarpı iki üzeri x artı iki üzeri x eşittir yirmi dört. iki üzeri x'ler ortak. iki üzeri x parantezinde dört eksi iki artı bir eşittir yirmi dört. iki üzeri x çarpı üç eşittir yirmi dört. Yan tarafa geçersek her tarafı üçe böldüğümüzde iki üzeri üç sekiz çıkar. iki üzeri x eşittir iki üzeri üçtür. Buradan x eşittir üç çıkmış olur. Cevabımız A seçeneğidir. Sekizinci soruda yine bir ifade vermiş ve bu kesrin eşiti kaçtır diye sormuş. Yazalım. üç üzeri n artı on beş artı üç üzeri n artı on üç bölü üç üzeri n artı on üç eksi üç üzeri n artı on iki. Yukarıyı üç üzeri n artı on üç, aşağıyı da üç üzeri n artı on iki parantezine alıyorum. üç üzeri n artı on üç parantezine aldım. Burada üç üzeri iki, burada da bir kalır. Artı bir ee, bölü Burayı da üç üzeri on iki, n artı on iki parantezini aldım. üç üzeri n artı on iki parantezini aldım. Burada üç, burada da eksi bir olur. Arada eksi var. Burada da bir kalır. Şu altını çizdiğim yerde. O zaman sadeleştirmeleri yaptığımda ne olur? Bununla bu sadeleştiğinde üç kalır. üçü yazdım. Burası dokuz. dokuz artı birden on bölü üç eksi birden de iki gelir. Bu da eşittir otuz bölü ikidir. Buradan da cevabım on beş olur.